Bir beş tane kulak burun boğaz ya da plastik cerrah pek sayamam.
Sayamıyoruz. Doğru.
<coughs> Yani kendi adıma sayamam. Sayacaklar olabilir ama ben bilmiyorum. Her neyse çok dağıldı konu ama evet, evet,
Şimdi evet, yani e, <laughs> dağıldı haliyle çünkü e, şimdi başarı başka bir konu ya da yetenek başka bir konu ama aynı hızla Türkiye'de bazı teknikleri uygulayamıyoruz dediniz.
evet.
Çünkü bunların bir takım başka nedenleri var.
Uygulayamıyoruz. Çok multifaktöriyel, teknolojinin gelmesi lazım.
Evet, gelmesinde, gelişmesinde geç kalabiliyoruz ama
E, e, tedarik yani e, harcanan malzemelerin tekrar gelmesi, maintenance dediğimiz olayın çok düzgün olması lazım. Belli kurallar olması lazım.
ama hemen konumuza dönersek.
Özel sağlık sigorta sistemi, işte devletin sağlığa yaptığı yatırım, bunların hepsi bir paket.
Doğru. Doğru, doğru.
Yani Türkiye gerçeklerinden tamamen kendimizi soyutlayıp biz çok iyi izlemenin çok bir manası yok. Türkiye adına konuşmak zorunda olduğumuz için söylüyorum. Ee, ama laparoskopi tabii o kadar dramatik bir yenilik getirdi ki hem e, sadece hastanın e, estetik açıdan daha iyi olması değil, e, hastanın çok daha erken taburcu olması. Gene örnek üstünden anlatayım. Hı hı. Reflü ve safra kesesi cerrahisini bir, bir arada ele alırsak hı hı. her ikisinde de açık ameliyattan sonra hasta beş altı gün minimum hastanede yatmak zorundadır. Eğer açık ameliyat olursa. Laparoskopik olduğu takdirde ameliyat ertesi gün yirmi dört saat içinde, hatta kimi zaman aynı gün taburcu edebiliyoruz hastaları. Hı hı. İş ve güce dönme açısından sonuç çok farklı açık ve kapalı cerrahide. Kapalı cerrahi sonrasında dördüncü gün işine başlayabilecekken hasta bazen bu beş altı günü bulabiliyor. Açık cerrahiden sonra en az on beş yirmi gün dinlenmesi gerekiyor. Koskocaman mesela safra kesesi ameliyatında şuradan şuraya kadar, reflü ameliyatında buradan buraya kadar kesi yapmak zorundayız.
Bir iz olacak iken, evet.
Bu izin sadece estetik e, oluşturacağı estetik problem nedeniyle değil e, kapalı cerrahinin avantajı. O da çok önemli ama onun dışında bu ize bağlı bir sürü komplikasyon olabiliyor. Karın ön duvarını buradan buraya kadar açtığınız zaman kasları da kesmek zorundasınız. Oradan postoperatif fıtık dediğimiz kesi fıtığı oluşa gelebiliyor. Kesi enfeksiyonu oranlarından bahsedilir hep, yüzde bir, yüzde ikidir bu eğitim hastanelerinde bu tip ameliyatlardan sonra yüzde bir civarıdır. Böyle bir risk ortadan kalkıyor. Yani kesiye ait hem estetik problemler hem fıtık, enfeksiyon gibi bir dizi başka problem de ortadan kalkmış oluyor. Yani hemen taburcu olabiliyor hasta, çok erken iş ve gücüne dönebiliyor. Dolayısıyla milli e, sosyoekonomik duruma da katkısı olmuş oluyor laparoskopik ameliyatların, her ne kadar kendi maliyetleri yüksekse de. E, dolayısıyla bütün bu avantajları nedeniyle e, buna minimali invaziv cerrahi deniyor. Kansız cerrahi denmiyor dünyada da, e, minimali invaziv cerrahi deniyor. Ee, mesela bizim halkımız bazen lazer, laserla yapıyorsunuz değil mi safra kesesi ameliyatını falan gibi sorular da soruyorlar.
Doğru.
O doğru değil. E, laparoskopiyi kastediyor hastalarımız.
Ya da lazerle dikişten çoğu zaman bahsediyorlar.
Hı.
Lazerle yapılmasından, cerrahinin dikilmesinden.
Onu hemen söyleyeyim.
Bu, evet, bunu da değil mi bir açıklığa kavuşturalım.
E, reflü ameliyatlarında ve safra kesesi ameliyatlarında ve birçok başka ameliyatta laparoskopide laser'ın çok yeri yok.
Ee, öte yandan bir dönem laser bir enerji, çok iyi bildiğin gibi. Mesela gözde paha biçilmez önemi olan bir kesme enerjisi laser. Gene başka disiplinlerde de çok kullanılabiliyor. Fakat laparoskopide kendini çok kanıtlayamadı. Özellikle safra kesisinin karaciğer yatağından ayrılması esnasında lazer enerjisi bir dönem kullanıldı. Hı hı. Fakat zor olduğu için, pahalı olduğu için, elektrokotere oranla hiçbir avantajı kanıtlanamadığı için, yani halkımız aydınlanması gerekiyor. Çünkü lazeri hala kullandığını iddia eden, kullanan hatta ve bunun bir avantaj getirdiğini söyleyen e, merkezler olabiliyor.
Hı hı.
O tip gayri dürüst yaklaşımlara karşı halk kendini koruyabilsin diye söylüyorum. Laser'ın laparoskopide hiçbir kanıtlanmış, e, laser'ı tercih eden, o konuda eğitim almış ve sadece laser kullanan bir iki kişi olabilir. Onlara bir diyeceğimiz yok ama e, laser'ın getirdiği hiçbir avantaj yok e, laparoskopide.
Peki efendim, hemen izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Sevgili izleyiciler, bu sabah Info Sağlık'ta genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ali Yerdel var efendim. Ve e, laparoskopik cerrahiden biraz bahsediyoruz işin doğrusu. Biraz da şimdi akalazyadan konuşacağız. Bize ulaşmak için biliyorsunuz ki S M S ya da mail yoluyla sorularınızı gönderebiliyorsunuz. Ancak daha ayrıntılı bilgi için sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan altı doksan dört elli arayabileceğiniz telefon numarası. Şimdi e, evet, bu konuya girince çok uzayacağının farkındayım aslında.
Evet.
Çok geniş bir konu çünkü. Ee, biraz daha şimdi konumuza dönersek Mehmet Ali Bey, hep reflüden bahsettik.
Evet.
Bir, bir iki programda da akalazyadan bahsettik.
Evet.
Akalazya nasıl bir hastalık, nasıl bir sorun?
Evet.
Bize kısaca özetler misiniz?
Şimdi reflü hastalığında biliyorsunuz bu yutma borusuyla midenin bileşkesinde e, mide içeriğinin yukarı kaçmasını engelleyen mekanizmalar bozulduğu zaman kişinin mide içeriğinin ağzına doğru geldiğini hissetmesi, şu bölgede yanmaları olması e, ve bunun artık günlük bir problem haline alıp e, artık kişinin yaşamını değiştirme gayreti içine girmesi, diyet yapması ve bazı ilaçlar alması, rahat bunları yapmak istemeyen genç hastalarda ameliyat öneriyoruz ama şu mesele buradaki bir yetersizlik, e, aşağı doğru geçmeye olanak tanıyan, yukarı kaçmaya e, izin vermeyen mekanik bir e, dengenin diyelim ki ona mide kapakçığı deniyor halk arasında, bozulmasından olan bir şey reflü hastalığı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Akalazya hastalığı ise hakikaten dediğiniz gibi bunun tam tersi. E, yutma borusu alt ucunda herkeste olan ve bizi aslında reflüden koruyan e, bir büzücü bir mekanizmanın, ki buna tıpta L E S deniyor, alt yutma borusu büzücüsü olarak e, söyleyebiliriz. E, reflü hastalığında bunun e, sürekli gevşek olması ya da kontrol dışında hep gevşemesi söz konusuyken işte bu büzücü mekanizmanın sürekli sıkı olması durumu akalazya hastalığını doğuruyor. Yani akalazya, reflü hastasındaki sıkıntı ağza acı su gelmesi, yanmayken en temel sıkıntı akalazya hastasında yutma güçlüğü ön planda oluyor. Yutma güçlüğü çok değişik, çok kaotik paternler izleyebiliyor. Çok kötü bir cümle kurdum ama son derece e, Türkçeden arınmış her neyse. E, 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 akalazya hastalığında buradaki büzücü mekanizma kontrolsüz bir şekilde kasılı kalıyor.
<clears throat> Çok farklı belirtiler verebiliyor. Hı hı.